Demek konuşmayacaksın ha? Demek bana yaptığın haltı başkalarına anlatmak seni küçültür. Ha? Ulan sen kendini ne halt zannediyorsun? Hı? Beyefendi lütufta bulunuyor demek. Vay, sonunda teşrif edebildin.
Abi biliyorsun bu tür aletlerin hepsini geri istediler. Kılıfına uydurmak için akla karayı seçtik.
Anladık anladık, göster. Güzel. Hadi çık.
Başka bir şey var mı?
Biliyorum senin canın sıkıdır. Ama gene de bu operasyonda bana eşlik etmeni istiyorum.
Peki abi, nasıl istersen.
Demek hala alacaklı olduğunu düşünüyorsun Amiroğlu. Merak etme. Yakında sana olan borcumu ödeyeceğim. Nihayet balık oltaya geliyor.
Sana teşekkür ederim Zeynep.
Neden?
Bana dönmeyi kabul ettiğin için.
O zaman ben de sana teşekkür ederim.
Neden?
<laughs> Beni inandırdığın için.
Niye?
Gelmeyi kabul etmeseydim, önünde sonunda beni zorla alacağını biliyordum. Öyle değil mi?
Ama böylesi daha güzel oldu.
Belki daha zararsız demek lazım.